Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. İftar sofralarınızda susuzluğunuzu giderecek, mis gibi buram buram tarçın ve karanfil kokusuyla sizleri ferahlatacak, tadıyla, muhteşem rengiyle de şahane bir Ramazan şerbeti tarifi vermek istiyorum. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle yazın hazırlayıp dondurucuya koyduğum vişnemi derin bir tenceremin içerisine ilave ediyorum. Ve üzerine 8 adet karanfil ekliyorum. 1 adet de kabuk tarçın ilave ediyorum. Ramazan şerbetimin lezzetine lezzet katmak için bir parça da taze kök zencefil kullanıyorum. Bunun kabuklarını soyuyorum ve daha sonra onu da dilimleyerek hazırladığım karışımın içerisine koyacağım. Ve son olarak malzemelerimin içerisine 2 adet limon dilimi yerleştiriyorum ve üzerine yaklaşık 2 litre kadar su ilavesi yapıyorum. Ramazan şerbetini yapmak bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi de iyice karıştırdıktan sonra ocağımın üzerine alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ramazan şerbetinin özelliği de susuzluğu gidermesi arkadaşlar. Gün içerisinde susuz kalmak istemiyorsanız iftardan sahura kadar bu şerbetten içebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Ramazan şerbetim kaynamaya başladı. Bir kaşık yardımıyla üzerinde oluşan köpükleri almayı unutmayalım. Köpükleri alınan şerbet daha berrak olacaktır arkadaşlar. Ramazan şerbetimi iftar veya sahur sofralarınıza, davet sofralarınıza, sıcak yaz günlerinde ve tabii ki bayram ikramlarınızda da sunabilirsiniz. Hoş lezzetinin yanı sıra ferahlık hissi vermesiyle de eminim herkes çok beğenecektir. Bu arada şerbetim iyice kaynadı ve vişneler çatlamaya başlayınca bir su bardağı şeker ilavesi yaptım. Kaşığımla da iyice karıştırarak şekerin erimesini sağlıyorum. Bu Ramazan şerbeti tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Pişirirken bile mutfağım buram buram tarçın ve karanfil kokusuyla doldu. Şerbetimin şekerini ilave ettim. Bir taşım daha kaynattım. Rengi de iyice koyulaştı ve artık şerbetimi ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Şerbetinizi ocaktan indirdikten sonra içerisindeki zencefil, karanfil ve kabuk tarçını çıkarmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz taneli olarak kaselerin içerisinde veya tanelerini süzdükten sonra bardaklarla servis yapabilirsiniz. Tadıyla, muhteşem rengiyle şahane olan Ramazan şerbeti tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla geri dönüşlerinizi bekliyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.